120 bin.
Kolay gelsin annem.
Sağ ol kızım, gel. Hayırdır, ne işin var bu saatte evde? Adliye tatile mi girdi yoksa?
Bir nevi yukarı Belen'de yangın çıkmış da herkes oraya gitti. Ben de annem ne yapıyor ona bakayım dedim. Fuar bütçesi mi çıkarıyorsun?
Yok yok, Himmet'in arazisi için nakit topluyorum da. Neriman'ın dernekten kiralıyorum araziyi. Barter işi de tamam. Kadınlar için bir sığınma evi yapacağım o araziye. Sonra aklıma ne geldi biliyor musun? O bozkıra böğürtlen diksem çok güzel olmaz mı? Hı? Böyle koca tarlayı böğürtlenle dolduracağım. Ona karar verdim. <laughs> Güzel olur değil mi?
Güzel olur. <laughs> Evet. De o iş bozulmadı mı annem?
Ama kızım hayat işte, gelin ata binmiş ya nasip demiş.
Annem.
Annem.
Neriman Hoca bize gelmek isterler.
Hah işte bak, hayat diyorum ya sana. Hayat kendi planını yapıyor öyle, tıkır tıkır işliyor her şey. Gelsinler söyle gelsinler. İsmet'e de söyle şöyle güzel bir tandır yapsın, afiyetle yiyelim. Ne güzel olur, gelsinler.
Annem.
Annem.
Uygar da gelecek. Neriman Hoca'nın oğlu. Doktor.
Buna müsaade etmeyeceğimi biliyorsun değil mi? Asla.
Bir kere anlatmama izin ver.
Hayır, izin vermiyorum.
Ya bir şey söyleyebilir miyim sana?
Hayır dedim sana.
Ya bir açıklayayım.
Sana izin vermiyorum dedim.
Ya bir kere sana kalbimi açabileyim ya. Bir kere. Biz nasıl hem bu kadar yakın hem bu kadar uzağız? Sen hayır deyince hayır olmuyor. Sen de bunu bil.
Bahriye Sultan. İnci. İnci.
İnci mi? Ne olmuş İnci'ye?
Yangın. Yangına gitti gelmedi.
Ne?
Çok büyümüş yangın.
İnci mi? Ya. Bak. Bak.
Anne.
Aa.
Hoppa nereye?
Hayır geçmiş olsun doktor.
Yok yok gidemezsin. Nereye gidiyorsun?
Yolcu yolunda gerek.
Oturur musun şuraya? Geç. Bakmam lazım senin yarana. Yahya. Bana bir yanık kremi verir misin?
Bakayım.
Ben sürerim.
Tamam, ben incitmeden yaparım.
Ben sürerim dedim. Ben sürerim.
Doktorum ben. Bakmam gerekiyor. Yanığın derecesine göre seni hastaneye sevk edeceğim ya da dermatoloğa göndereceğim. Bir durur musun bakayım?
İstemiyorum dedim.
Al, peki. Cidden merak ediyorum ya senin hikayeni. Aynı zamanda nasıl bu kadar şefkatli ve hoyrat olabiliyorsun?
Sen benimle ilgili bir şey merak etme doktor.
Sen buralı mısın? Yoksa tatile falan mı geldin buraya?
Sana ne be adam? Sana ne? Ne soruyorsun?
Pardon. Ben öyle yardım etmek için.
Uygar şefim biz hazırız. Bundan sonrasını itfaiye devralıyor. İstersen bizim arabayla gel. Ben senin arabayı aldırırım sonra.
Hey, tamam, geliyorum. Gidecek bir yerin var mı? Bırakalım mı seni?
İstemiyorum.
Al bunu. Sabah akşam sür yarana. İhmal etme. Sağ ol desteğin için.
Ödeştik doktor.
Ya alma şunları Ahrettin. Bunlar seni daha beter edecek. Kurban olayım yapma. Bak sen içini ferah tut. İyi haber gelecek. İnan bana.
İncim.
Sen endişelenme.
Ya.
Anne.
Mahur var mı bir haber kardeşinden?
Etraf sarılmış, kimseyi yukarıya almıyorlarmış.
Nasıl yok kızım, nasıl yok? Ne oturuyorsun burada? Kalk git ondan bir haber getir bana.
Tamam.
İncim'den bir haber getir.
Gerekirse aşağıda bekler alırız onu.
Yalvarırım çabuk git.
Peri hadi.
Git bir haber getir ondan bana.
Peri.
Git bir haber getir.
Sen içini ferah tut. İçini ferah tut. Bak bir şey olmayacak.
Ne olur kızıma bir şey olmasın İsmet.
Olmaz, olmaz, olmayacak.
İncimin saçının teline zarar gelirse vururum kendimi.
Allah korusun, Allah korusun, ağzından yel alsın.
Vururum kendimi.
Allah korusun. Merak etme, merak etme. Bir haber gelecek.
İnci tanem.
Gelecek.
Annem çıktı mı nasıl öğreneceğiz?
Ya Osman, aptal mısın sen? Annem çıksa bizi almaya gelmez mi?
Kaç saat kaldı annemin çıkmasına?
Az kaldı, merak etme.
İnci teyze de gitti, bir daha gelmedi. Çok mu kızdılar acaba bana?
Yok, saçmalama.
Ben seni niye dinliyorum ki zaten?
Bahriye.
Çıktı çıktı, kaç kaç.
Seni dinlemeyecektim.
Mahur aradı, geliyorlar.
Şimdiye kadar çoktan gitmiş olmam gerekiyordu benim.
Yavrum bak geliyorlar dedim.
Bırak Allah aşkına sus İsmet.
Mahur aradı. Geliyor.
Sus. Sus ne olur sus.
Bahriye bak geliyorlar dedim. Mahur aradı. Bak dedim sana.
İnci.
Annem.
Yavrum.
Annem.
Annem.
Annem yollara mı düştün sen? İyiyim ben anne.
İyi misin?
İyiyim. Anne iyiyim. Annem ya. İlk defa mı yangın söndürüyorum? Bu telaş ne? İyiyim. Anne iyiyim. Annem.
Affet.
Anne ne alaka? İyiyim. Vallahi billahi iyiyim.
Affet beni annem, affet.
<laughs> Annem vallahi iyiyim.